Merhaba arkadaşlar, nefis tavuk yemeği yapıyoruz. Bu görünenler anneannemin elleri, tavuğu çok sevdiğim için bana tavuk pişirdi. Daha iyi pişmesi için butlara bu şekilde çizik attı. Çekimlerde çiçeğim yaptı. Anneannemin bu pamuk elleriyle bana yaptığı yemeği çok beğendim. Denemek isteyenlere tavsiye ediyorum. Yapışmaz tavaya çok az zeytinyağı ekleyerek bu butları önlü arkalı pişiriyoruz. Ben susayım, anneannemin maharetli elleri konuşsun. Butlar kenarda <laughs> beklerken soğanı zeytinyağında pişiriyoruz. Biber, salça ve domates ekliyoruz. Tuz, karabiber ve pul biber ekliyoruz. Sıcak suyunu da ekleyip butları içine sallıyoruz. Kaynadıktan sonra bir saat kısık ateşte pişiriyoruz. Lokum gibi tavuklar o kadar çok güzeldi ki resmini çekmeyi unuttuk. Anneannemin ve annemin ve deneyeceklerin ellerine sağlık. Yanına da pilav yapmayı unutmayın. Herkese afiyet olsun.